Merhaba, ben Pınar Gerçek. Bugün sizlere bayanların pratik olması nedeniyle sıkça tercih ettiği pudra fondöten uygulamasının adımlarını gösteriyor olacağım. Nars'ın yeni fondöten All Day Luminous Powder fondötenini uygulayacağım bugün sizlere. Fakat uygulamadan önce e, bazlarımızdan Pore Prime, Pore Refining Primer uygulayacağım. Oil free bir baz bu. Gün içerisinde cildinizdeki yağlanmayı engelleyecek bir ürün. Ve aynı zamanda gözeneklerinizin görünümünü de ciddi anlamda düzeltir ve hafifletir. İçerisindeki antioksidanlar sayesinde yine dış etkenlere karşı cildinizi korurken aynı zamanda ten makyajı için de çok iyi bir baz. Ten makyajınızın gün içerisinde kalıcılığını, performansını çok iyi derecede arttırır. Çok yoğun sürmeyecek, sürmemenizi tavsiye ederim. Çok hafif tabaka halinde ve ince uygulamalısınız. Şayet çok yoğun uygularsanız ten makyajınızın gün içerisinde daha çabuk dağılmasına ve kötü görünmesine sebebiyet verebilir. O yüzden çok ince uygulamanız yeterlidir. Özellikle gözenekli bölgelere uygularsanız gözeneklerinizin görünümünü de yumuşatırsınız. Nars'ın yeni pudra fondötenini uygulamaya başlayacağım şu an. Yüzün sadece bir bölgesine uygulayacağım. E, fırçayla uygulayacağım. E, dilerseniz aynı zamanda bu fondöten pudrayı süngerle de uygulayabilirsiniz. Farkı şu olacaktır. Pudrayla uygularsanız daha doğal ve ince bir sonuç elde edeceksiniz. Süngerle biraz daha iyi kapatmak istediğinizde süngeri kullanabilirsiniz. Çünkü süngerin kapatıcılığı daha iyi olacaktır. Ve diğer fondötenlere kıyasla pudra fondötenlerin farkı cildinizde daha doğal, sanki hiçbir şey yokmuş gibi ve aynı zamanda doğal mat bir görüntü elde edersiniz. Tam anlamıyla yüzde yüz cildinizi mat veya solgun göstermeyecek, canlı bir mat bitiş elde edeceksiniz. Dolayısıyla günlük hayatınızda özellikle yoğun tempoda çok pratik bir ürün ve gün içerisindeki yağlanmayı da absorbe edecektir, dengeleyecektir. Gerek gördüğünüz noktalarla fırçanızla biraz daha fazla ürünü alarak tampon hareketlerle yine kapatıcılığını arttırabilirsiniz.
One of the gates telling you to leave.
Evet, sadece yüzün bu bölgesine uyguladım. Diğer taraftaki farkı da görebilirsiniz.
Stewardess her seat.
Uygulanan bölüm ve diğer bölüm.
Get her.
Fondöten uygulamasından sonraki adımımız concealer. Nars'ın Stick Orijinal Concealer'ını kullanıyor olacağım.
I was only trying.
Doğal kapatıcılığı var ve oldukça ince bir sonuç elde edebiliyorsunuz göz çevresinde.
Göz pınarından uygulamaya başlayabilirsiniz yine her zamanki gibi. Ürünü göz pınarına bıraktıktan sonra fırçanızla, concealer fırçasıyla uygulamaya devam edebilirsiniz.
Be caught, at least by anyone else.
Yine ağırlıklı olarak göz pınarında ürün fazla olsun ve diğer bölgeye mümkün olduğunca çok daha az geçmenizi tavsiye edeceğim. Böylelikle göz çevresindeki kaz ayağı dediğimiz bitiş noktasındaki mimikleriniz de çok fazla belirgin olmamış olur ve ürün de göz çizgilerinizin arasına birikmemiş olur. Concealer'da yüzde gerekli gördüğünüz noktaları da kapatmak için kullanabilirsiniz. Minik dokunuşlarla
We should stop trying.
kalın olmayacak bir görüntü elde ederek kızarıklıkları veya varsa minik kızar, e, sivilcelerinizi ince bir şekilde kapatabilirsiniz. Genel olarak concealer'da hepimiz o aydınlık görüntüyü çok severiz. Dolayısıyla concealer'ın en açık rengiyle de göz pınarlarınızı özellikle daha fazla vurgulayabilirsiniz. Böylelikle çok daha aydınlık, daha belirgin ve daha fresh bir görüntü elde edersiniz. Göz pınarlarınızdan göz kapağınıza doğru ve çok hafif burun kenarlarına doğru aydınlık rengi biraz daha fazla vurgulayabilirsiniz. Daha aydınlık ve daha ışık saçan bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Concealer uygulamasını bitirdikten sonra artık yüzümüzü canlandırabiliriz ve renklendirebiliriz. Ten makyaj odaklı, e, ten makyajımızı bitirdikten sonra allık ve dudağı ön plana çıkartarak günlük olarak gayet temiz, canlı ve fresh bir makyaj elde etmiş olabilirsiniz. Sadece dudaklarınızı ve yanaklarınızı da belirginleştirerek fresh ve her gün için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makyaj tarzı yakalamış olursunuz. Elmacık kemiklerin üzerine özellikle uyguluyorum ve çok hafif öne getirebilirsiniz fakat çok içeriye girmeyin. Daha çok elmacık kemiğin üzerinde kalsın renk. Ve dışarıya doğru rengi atabilirsiniz. Nars'ın kabuki fırçası allık için gerçekten çok ideal bir fırça. Çok yumuşak ve rengi çok iyi dağıtabiliyorsunuz. Bu işlem için rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Nars'ın Volumizing maskarası ile kirpikleri belirginleştirdikten sonra artık makyajımızın son aşaması olan dudak makyajına geçebiliriz. Nars'ın yeni dudak kalemlerinden Velvet Lip Liner Niwatsu'yu kullanacağım.
So we should stop trying
Dudak kalemi özellikle belirgin ruj uygulamasında oldukça önemli bir detay. Dudak çizginizi net bir şekilde belirginleştirirseniz hem rujunuz gün içerisinde kolaylıkla taşmayacaktır. Aynı zamanda daha boyutlu ve daha güzel bir görüntü elde etmiş olacaksınız.
Ve evet, şimdi rujumuzu uygulamaya geçebiliriz. Evet, dudakları Nars'ın yeni ruj koleksiyonu Audacious Lipstick'lerden Janet uyguladık. Harika bir renk gerçekten. Son olarak bitişte concealer'la dudak çevresini daha da aydınlatabilirsiniz. Böylelikle rujunuz çok daha net ve belirgin bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Aynı zamanda ufak tefek hatalarınız olmuşsa eğer ruju uygularken onu da çok doğal bir şekilde temizleyebilirsiniz. Özellikle bu işlem için e, Nars'ın yeni fırçalarından on üç numaralı fırça çok ideal. Şeklinden dolayı çizgi çekmeniz çok daha kolay ve pratik. Sadece gördüğünüz gibi düz bir şekilde dudak kenarına hat çizer gibi incecik boyamanız yeterli. Ve bu işlemi bitirdikten sonra da günlük fresh, taze ten makyajınızla, makyajınızla beraber allık ve dudağınızı da renklendirdikten sonra günlük olarak çok rahat kullanabileceğiniz temiz bir makyaj elde etmiş olacaksınız.
By anyone else, but in the bright light, ooh, it didn't change.
Gerek gördüğünüz noktalarla fırçanızla biraz daha fazla ürünü alarak tampon hareketlerle yine kapatıcılığını arttırabilirsiniz.
One of the gate, telling you to leave.
Evet, sadece yüzün bu bölgesine uyguladım. Diğer taraftaki farkı da görebilirsiniz.
Stewardess
Uygulanan bölüm ve diğer bölüm.
get hurt.
Fondöten uygulamasından sonraki adımımız concealer. Nars'ın Stick Orijinal Concealer'ını kullanıyor olacağım.
I was only trying
Doğal kapatıcılığı var ve oldukça ince bir sonuç elde edebiliyorsunuz göz çevresinde. Göz pınarından uygulamaya başlayabilirsiniz yine her zamanki gibi. Ürünü göz pınarına bıraktıktan sonra fırçanızla, concealer fırçasıyla uygulamaya devam edebilirsiniz.
at least by anyone else.
Yine ağırlıklı olarak göz pınarında ürün fazla olsun ve diğer bölgeye mümkün olduğunca çok daha az geçmeniz. Merhaba, ben Pınar Gerçek. Bugün sizlere bayanların pratik olması nedeniyle sıkça tercih ettiği pudra fondöten uygulamasının adımlarını gösteriyor olacağım. Nars'ın yeni fondöten All Day Luminous Powder fondötenini uygulayacağım bugün sizlere. Fakat uygulamadan önce bazlarımızdan Pore Prime, Pore Refining Primer uygulayacağım. Oil free bir baz bu. Gün içerisinde cildinizdeki yağlanmayı engelleyecek bir ürün. Ve aynı zamanda gözeneklerinizin görünümünü de ciddi anlamda düzeltir ve hafifletir.
İçerisindeki antioksidanlar sayesinde yine dış etkenlere karşı cildinizi korurken aynı zamanda ten makyajı için de çok iyi bir baz. Ten makyajınızın gün içerisinde kalıcılığını, performansını çok iyi derecede arttırır. Çok yoğun sürmeyecek, sürmemenizi tavsiye ederim. Çok hafif tabaka halinde ve ince uygulamalısınız. Şayet çok yoğun uygularsanız ten makyajınızın gün içerisinde daha çabuk dağılmasını ve kötü görünmesine sebebiyet verebilir. O yüzden çok ince uygulamanız yeterlidir. Özellikle gözenekli bölgelere uygularsanız gözeneklerinizin görünümünü de yumuşatırsınız. Nars'ın yeni pudra fondötenini uygulamaya başlayacağım şu an. Yüzün sadece bir bölgesine uygulayacağım. E, fırçayla uygulayacağım. E, dilerseniz aynı zamanda bu fondöten pudrayı süngerle de uygulayabilirsiniz. Farkı şu olacaktır. Pudrayla uygularsanız daha doğal ve ince bir sonuç elde edeceksiniz. Süngerle biraz daha iyi kapatmak istediğinizde süngeri kullanabilirsiniz. Çünkü süngerin kapatıcılığı daha iyi olacaktır. Ve diğer fondötenlere kıyasla pudra fondötenlerin farkı cildinizde daha doğal, sanki hiçbir şey yokmuş gibi ve aynı zamanda doğal mat bir görüntü elde edersiniz. Tam anlamıyla yüzde yüz cildinizi mat veya solgun göstermeyecek, canlı bir mat bitiş elde edeceksiniz. Dolayısıyla günlük hayatınızda özellikle yoğun tempoda çok pratik bir ürün ve gün içerisindeki yağlanmayı da absorbe edecektir, dengeleyecektir. Olacaksınız. Concealer uygulamasını bitirdikten sonra artık yüzümüzü canlandırabiliriz ve renklendirebiliriz. Ten makyaj odaklı, e, ten makyajımızı bitirdikten sonra allık ve dudağı ön plana çıkartarak günlük olarak gayet temiz, canlı ve fresh bir makyaj elde etmiş olabilirsiniz. Sadece dudaklarınızı ve yanaklarınızı da belirginleştirerek fresh ve her gün için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makyaj tarzı yakalamış olursunuz. Elmacık kemiklerin üzerine özellikle uyguluyorum ve çok hafif öne getirebilirsiniz fakat çok içeriye girmeyin. Daha çok elmacık kemiğin üzerinde kalsın renk ve dışarıya doğru rengi atabilirsiniz. Nars'ın kabuki fırçası allık için gerçekten çok ideal bir fırça. Çok yumuşak ve rengi çok iyi dağıtabiliyorsunuz. Bu işlem için rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Nars'ın Volumizing maskarası ile kirpikleri belirginleştirdikten sonra artık makyajımızın son aşaması tavsiye edeceğim. Böylelikle göz çevresindeki kaz ayağı dediğimiz bitiş noktasındaki mimikleriniz de çok fazla belirgin olmamış olur ve ürün de göz çizgilerinizin arasına birikmemiş olur.
But in the
Concealer'da yüzde gerekli gördüğünüz noktaları da kapatmak için kullanabilirsiniz.
didn't change.
Minik dokunuşlarla
We should stop trying.
kalın olmayacak bir görüntü elde ederek kızarıklıkları veya varsa minik kızar, e, sivilcelerinizi ince bir şekilde kapatabilirsiniz. Genel olarak concealer'da hepimiz o aydınlık görüntüyü çok severiz. Dolayısıyla concealer'ın en açık rengiyle de göz pınarlarınızı özellikle daha fazla vurgulayabilirsiniz. Böylelikle çok daha aydınlık, daha belirgin ve daha fresh bir görüntü elde edersiniz. Göz pınarlarınızdan göz kapağınıza doğru ve çok hafif burun kenarlarına doğru aydınlık rengi biraz daha fazla vurgulayabilirsiniz. Daha aydınlık ve daha ışık saçan bir görüntü elde etmiş.